Merhaba, Orta Sehpa'ya hoş geldiniz. Burası iki yakın arkadaşın hayatın stresini bir kenara bırakıp kahvesini alıp iç döktüğü dijital bir terapi köşesi. Biz kim miyiz? Overthinking'de uzman, bu aralar çok yoğunum demeye bayılan, her bölüm öncesi bu sefer kısa konuşalım deyip yine iki saat sohbet eden iki kişiyiz.
Gündemimiz bazen en son izlediğimiz bir dizi, bazen neden herkesin hayatı bizden daha planlı gibi görünüyor sorusu. Bazen de suçu gezegenlere atıyoruz. Eğer siz de ara ara ben de böyle hissediyorum ama kimseyle konuşamıyorum diyorsanız hoş geldiniz. Hadi çayını kahveni kap, kedini kucağına al, yerine yerleş.
Ben Süm.
Ben Reşide.
Orta Sehpa başlıyor.
Merhaba, Orta Sehpa etrafında yine toplandık. Bugün biraz içimizi dökeceğiz çünkü konu bizim bir süredir overthinklediğimiz bir konu. Eğer okuduğumuz mesleği yapmak istemiyorsak ne olacak?
Çünkü herkes okulunu oku, mesleğini yap, düzenini kur diye öğüt veriyor. Ama kimse ya sen bu mesleği yapmak istiyor musun, mutlu musun diye sormuyor. Biz de biraz soralım dedik.
Evet, yani klasik hayatımızın en verimli çağındayız baskısı var ama biz bu çağları biraz kaybolmuş gibi yaşıyoruz. Ben yıllarca bu meslek için hazırlandım, okudum, sınavlar, stajlar. Ama şimdi bazen düşünüyorum, ben bunu gerçekten istiyor muyum yoksa sadece başkalarının istediğini mi yaşıyorum?
Bilmeyenler için biz hukuk fakültesi mezunuyuz ve fakülteden arkadaşız. Özellikle bizim meslekte sanki hayatımız başkalarının sorunlarını çözmekle geçiyor. Kendi mutluluğumuzu unutuyoruz. Gerçekten ne istiyoruz bilmiyoruz.
Bence toplum bize sürekli mutlu ol, kendini gerçekleştir, tutkunun peşinden git diyor. Ama ya tutkumuz yoksa ya da bulamıyorsak.
Evet ya, bu çok yorucu bir baskı. Sanki herkesin içinde saklı bir mücevher var. Onu çıkarmazsan boşa yaşıyormuşsun gibi. Belki de mutluluk bu kadar büyük bir şey değildir. Küçük şeylerde saklıdır.
Ama diğer taraftan da küçük şeylere razı olmak fikri beni biraz korkutuyor. Çünkü hakikaten büyük potansiyelim varsa ve ben onu boşa harcıyorsam.
İşte tam bu noktada overthink devreye giriyor. Mutluluk arayışımız mı bizi mutsuz ediyor yoksa gerçekten aramamız mı lazım? Ya bırakıp yeni bir şey denemezsem, ya bırakırsam ve başarısız olursam, ya pişman olursam? Böyle onlarca soru beynimde dönüp duruyor.
Evet, çünkü bir yandan da ekonomik kaygılar var. Kira, fatura, hayatın gerçekleri. Sanki yeni bir yol seçmek lüksmüş gibi hissettiriyor. Ama mutsuz olduğun işi yapmak da başka bir bedel.
Yani aslında şu soruya geliyor. Hayatta güvenlik mi, özgürlük mü, para mı, huzur mu? İkisini birden isteyenler var ama biz o seviyeye nasıl çıkacağız belli değil.
Aslına bakarsan felsefede de bu çok tartışılmış. Sartre mesela özgürlük bazen lanettir diyor. Çünkü seçmek zorunda olmak gerçekten çok ağır bir yük. Biz de şu anda seçimin yüküyle yaşıyoruz.
Evet. Yani kendini keşfetmek romantik bir fikir gibi anlatılıyor ama aslında çok yorucu. Çünkü keşfettikçe şunu görüyorsun. Belki de yanlış bir yol seçmişim ve bu çok korkutucu.
Ama belki de şöyle düşünmek lazım. Yanlış yol diye bir şey yoktur. Sadece deneyim vardır. Bizim meslek de bize bir şeyler öğretti. Ama illa ömrümüzün sonuna kadar aynı kimlikte yaşamak zorunda değiliz.
Bazen düşünüyorum da keşke meslek seçimleri Netflix dizisi gibi olsa. Beğenmezsen iptal et, başka diziye geç. Ama yok. Sistem sen bu paketi aldın, ömür boyu bunu izleyeceksin diyor.
Keşke bir de deneme sürümü olsa. Mesela altı ay doktorluk yapıyorsun, sevmezsen geri iade, on beş gün içinde koşulsuz cayma hakkı.
İşte o zaman herkes çok daha rahat olurdu. Ama bizde işin iadesi yok.
Bazen ben diyorum ki belki de insan hiçbir zaman yüzde yüz tatmin olmayacak. Hep daha fazlasını isteyecek. O yüzden olanla yetinmek aslında daha mantıklı.
Ama yetinmek biraz kabullenmek gibi geliyor bana. Hayat kısa, neden büyük bir şey kovalamayalım? Belki risk almadan, yanlış yapmadan da doğruya ulaşamıyoruzdur.
Ama o riskler bazen çok maliyetli oluyor. İşte burada da devreye konfor alanı giriyor. Kalıp mutsuz olmak mı? Çıkıp belki mutlu, belki daha mutsuz olmak.
Bayağı ikilem. Bence her ikisinin ortası lazım. Bir yandan elimizdekinin kıymetini bilmek, bir yandan da arayıştan vaz- vazgeçmemek gerekiyor.
Sonuçta kesin bir cevabımız yok. Belki de önemli olan bu soruları sormaya devam etmek. Çünkü cevap arayışı da bizi biz yapıyor.
Aynen. Orta sehpanın ruhu da bu zaten. İki kafası karışık insanın birlikte kafa karıştırması. Siz de bizimle bu düşünce labirentin içinde kaybolduysanız ne mutlu bize. Evet, bugünlük Orta Sehpa'dan bu kadar. Bölümü kapatırken ufak bir hatırlatma yapmadan olmaz tabii ki. Eğer bölümü beğendiyseniz, bölümü beğenirseniz, ta- arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek desteklerseniz seviniriz.
Sonraki bölümde görüşmek üzere.